Burayı cennet yapan unsurlar var. Bir tanesi doğası. Allah'ın bize bahşettiği o güzel doğa. Bir tanesi insanları, muhteşem insanları var. Her yöresiyle, her ırktan, her etnik kökenden, her dilden hiç fark etmiyor. Burada karma bir yapı içerisinde biz güçlü bir Türk milletiyiz. Dolayısıyla biz buradan çok yoğun bir cesaretle ve güçlü bir kararlılıkla önüne bakan, önümüzdeki 100 yılı bambaşka bir seviyeye taşıyan görevli insanlarız. Bakın burada bulunan özellikle başta siyasi dostlar olarak söylüyorum ki görevliyiz biz, sorumluyuz biz. Önümüzdeki nesiller bize minnet duymaları için, teşekkür etmeleri için gece gündüz çalışmalı, hiç hata yapmadan Cumhuriyetimizin 100. yılı olan bu yılı kendimize bir başlangıç, bir sıçrama anı olarak görüp fazla değil 5-10 yıl çalışsak hep birlikte ülkemizi yeni nesile emanet edelim. Hepiniz evinizden çocuklarınızı, gençlerinizi iyi biliyorsunuz. Nasıl zekiler, nasıl enerji dolular, kalpleri nasıl temiz, nasıl adalet yüklü bir yürekleri var biliyorsunuz, ben de biliyorum. Onlara emanet edelim. İnanın onlar bu yüzyılı bütün dünyada Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzyılı yaparlar. Dolayısıyla yine içeride de söyledim. Birkaç unsura ihtiyacımız var. Annelerimiz güzel söyledi. Tam da onu söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi memleketimizi bize 100 yıl emanet, 100 yıl önce emanet eden Atatürk'ün emaneti Cumhuriyetimize sahip çıkmak. Bir başka konu ülkemizi fikri hür, vicdanı hür nesiller olarak bağımsızlığımızın en güçlü karakteri olan güçlü bir demokrasiyle ülkemizi taçlandırmak. İkincisi bu. Ve üçüncüsü de asla ve asla adaletsizliğin olmadığı, adaletin Devletin dini adalettir sözüne yakışan bir biçimde, kutsal bir biçimde en tepede durduğu bir ülke var etmek. Bunu sağladığımızda inanınız ülkemizin muazzam kaynakları var, olağanüstü katma değeri yüksek ürünleri var ve dünyaya servis edecek, kendini gösterecek maharetli insanları var. Yolumuz açık olsun.
İnşallah.
Allah'ım bizi bir an önce 86 milyon insanımızın iradesiyle buluştursun. Milletin iradesiyle buluştursun. Mayıs'ın 14'ü çok güzel bir gün olacak. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.